Pardon.
Lan neye gülüyorsunuz lan? Ben de gülmek istiyorum.
<laughs>
Ne oluyor? Ne oluyor?
Helal.
Uy.
Oğlum
Nasıl?
ölme ne?
Dur bir dakika bir dakika. Senin yorumlarını alalım. Burçe ne yapıyorsun?
Ben dinleniyorum. Ya bu azıcık neden sürekli W basıyor?
<laughs>
Sinir oldu.
Başla.
Merhaba arkadaşlar.
Selam.
Bugün sizlerle birlikte 5 kişiyle LoL oynuyorum. Top lane'de Chopra var. Ormanda Eren var. Mid lane'de ben varım. ADC'de Burçe var. Bot support'ta da Müge var.
Müge Müge.
Ve ben karşımda Blitzcrank var.
Senin karşında Blitzcrank varsa bizim karşımızda Yasuo mu var?
Abi
Evet. Niye Blitzcrank var ki? Hayır, Blitzcrank direkt mid seçmiş.
Ya sadece ya sadece insin. ADC'den biri de yukarı çıksın.
<clears throat>
abi harbiden ben bunu alamam. Bu çok şey.
Sen mid'e geç istersen Chopra.
Bu beni çok pis şey yapar. Tilt eder.
Aa, gank yiyeceğim kanks.
Eren pot 2. Ha.
Aa.
Eren alırız bunları.
Woo!
Ne yapıyor?
Uzaklaş Müge.
Alırız bunları. Lethal tempom açıldı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Burak Oyuncu'dan
Onu nasıl aldın ya?
Ah!
Ah be kanka.
Adamı vuramadım.
Tamam helal.
Yasuo'yu öldürek ya. Yasuo patlar olsun.
Durum değil.
<laughs>
Aman.
Bak görüyor musun?
Kim ağzıyla random atıyor?
Dur lan, kovalama adamları.
Ya Timon'un amacı
Eren orada çukkalar bir ara var, oradan atlasana.
Aha, biraz yapalım.
Çek kardeşim çek.
Ya Yasuo gibi anam.
Uzaklaş abim.
Abi ne diyorsun?
<clears throat>
Adamı girmez kanka. <laughs> Helal.
Ne yapıyor lan bu?
Kolaydı.
Hem ulti kullandı hem flash kullandı. Çok iyi oynuyor. Düştüm. Düştüm.
Aynı ben.
Evet.
Bu adam aynı ben ya.
Yasuo Baba Pro 31-62'de 60.
Ay yanlışlıkla bastım.
Lan!
Abi Timon niye?
Harbi Teemo niye ADC?
Of.
Ve Burçe neden Teemo oynuyor?
Burçe Teemo oynuyormuş. Çok kötü bir şey değil mi? Burçe ban ya.
Of. Evet. Evet.
Arkadaşlar ben niye midde 2v1 atmaya çalışıyorum?
Buraya gel buraya. Öleceğim.
Geliyorum geliyorum kanka. <laughs> Ama
Atıyor muyum acaba?
<clears throat>
Öldüm.
Atıyor muyum
Geçti geçti.
Aa, tamam bitti.
acaba? Abi Fiddlesticks ultisini görüyor musun?
Kanka peki ultisine ne gerek vardı? Ben bunu keserim üstüme gelirse.
Ekko ultin var, iyi oynarsan kesen.
Kanki ne yap biliyor musun? E ile atla QW yap sonra ek ultisi bas. Gördün?
Adam gelmiyor ki.
Buna.
Bundan kesemedim ya. Yoksa kesmiştim.
Hı.
O kuşları da kesemeyeceksin sen.
Neyse geri mid'e geldim.
Güzel W
Ben
Bir tane.
şaka yaptım.
TTNet'ten bıktım ya gerçekten.
Adam pat diye bastı kanka.
İnsanın her dakika nasıl bir olabilir?
Dostum şey
Gel sen mid'e geç Chopper'a istersen.
ya cidden vallahi yaparsan iyi olur kanka. Ben bu şey ya.
Farm yapamadım ki.
Bu
Ben sana söylüyorum.
Abi herkes sussun ve farmıma baksın.
Abi rezil herif ya. Of.
Kaç?
masterpiece ya, inanamıyorum.
32 kanka.
Atmazsan olmaz. Tamam mı?
Tamam.
Bota gelsem ekmek çıkar mı?
Hayır.
<clears throat>
Hadi bir skill tutturdunuz siz.
Anam. Ay hayır.
Abi çok ayıp, çok ayıp.
Babasız meleği. <laughs> Vazgeçti.
Kanka sen niye böyle şeyler yapıyorsun?
Gitme gitme gitme.
Eyvah yandım.
Eren yaparsın Eren.
Yandım.
Eren yaparsın.
Atla Q'yla.
Atla.
Ya benim niye internetim
Ya.
Artık ölür müsün lütfen?
gitti yine ya?
Ölmüyor kanka adam.
Bekle, bekle, bekle geldim.
Tamam.
Öldü lan.
Helal.
Bitti.
Hayır.
Kanka sağ ol.
Ya sen neden hala yaşıyorsun? Milyonda
Eren'in manası bitmiyor lan. Ha blue var. Ha.
Tamam, çok güzel oynadım lan.
Lan Warwick!
Abi pardon.
Hepsini aldı mı?
<laughs>
Abi pardon.
<laughs>
<laughs> Pardon.
Adam hepsini.
Lan neye gülüyorsunuz lan? Ben de gülmek istiyorum.
Kanka şey benim canım bir tamam mı?
<laughs>
Bunun canı full. <laughs> Erik.
Lan ben de gülmek istiyorum.
Bir de
Bana da
Valla
Kanka
söyleyin.
üstüne yapmadı o komik olan.
erik patlattım tamam mı?
bilerek olmadı.
Adam hepsini koştu aldı amına koyayım. <laughs>
<laughs>
Of çok tatlıydı bu arada.
Bana bir tane bırakmadı. <laughs>
Abi ya.
Bir de hiçbir şeyden haberi yok böyle.
Benim de yok. Anlamadım ben.
Of. Şey geliyorum kanka tabii.
Caner'in hepsini aldım yanlışlıkla.
Yani.
Aman diyeyim hocam, taklaya gelmeyin.
Sinsi Pençe R.
Kanka basabilir miyim artık?
Oy.
Ay. Gameplay ha.
Abi Burçe ne ya? Abi sen ne diyorsun?
Dur.
Çok ayıp.
E biz de
<laughs>
biraz
Abi.
Biz
bizi ayak.
Lan.
Ya abi.
Abi ben çok ikili yakalıyorlar beni.
Ya ben ölmüşüm.
Kanka gidiyor ya.
Ya bunlar neden böyle oldu ben anlamadım. Bunlar böyle değildi.
Ya ben oynamıyorum ya. Ben gidiyorum ormanda.
Ya biz neyi yanlış yapıyoruz ya? Bizim neyimiz eksik ya?
Eren ne yaptı orman döneceksin.
Oyun bizde de
Bence bizim suçumuz.
Ya benim oyunu silmem lazım direkt.
Flash QW.
Ne? Evet katılıyorum. Bence de sana oyunu silmesin. Çok ciddi mi oynuyorsun?
Fil şeyi yemliyor.
Susacağım.
Bekliyor.
Konuşmayacaksın.
Hmm.
Sizlere.
Özür dilerim.
Ay,
Kulemiz gitti bu arada.
hop. Ya kule ne?
Bir şey diyeceğim.
Lan.
Rainbit'i de ses aktifliği aşırı aşırı artıyor lan.
Kanka Eren.
Hı.
Aman Çopuro ayağın kaymasın orada.
Kanka gel.
Kanka geliyorum oraya doğru ama seni orada post yapacaklar ya.
Ha
Aynen beni post yapacaklar.
gel gel.
Kanka bir gözüm sende.
Birlikte alalım. Koş.
Flash falan yok da geldim ben.
Koş. Eyvah.
Eyvah. Hay Allah.
Eyvah.
Ay ne oluyor?
Eyvah öldüm.
Abi o benle tamam.
Hay Allah.
Çok iyi abi. Abi. Abi.
Aa kaçamadım. Kanka orayı mahvettiler.
Abi
Oh.
ben oradan ben
Bir de bende şöyle bir şey var.
çağırdım.
Tur verelim mi ya?
No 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 no.
Lan var ya.
Eren'in durumu iyi. 3'ün 1'i.
Yasuo yarı oynuyor burada.
<laughs>
Yasuo oynuyor abi ya.
31.
Ama sen bir tık öldün gibi kanka. Sen çıksan iyi olacak.
Ya bir şey olmaz ya. Allah.
Allah Allah ya.
Kanka bu kadar hızlı pişman olacağını beklemiyordum.
Hocam.
<laughs>
Allah.
Geleyim mi?
Yok hoca bana bir şey olmuyor.
Geliyorum oraya.
Oluyormuş.
Kafa kanka şey bir şeyin yok. Kafan yarıldı, bir şeyin
Tüm
Ne yapıyorsun?
yok.
milyonlarını alıyorum. Özür dilerim.
Olmuyormuş. Hepsi gelsin. Kafa tutuyorum. Gel.
Helal. Helal.
Eren senin blue tarafında dövüş var.
Ben...
Abi. Olmuyormuş.
Özür dilerim.
Hepsi gelsin. Kafa tutuyorum. Gel. Yasuo geldi oluyormuş.
Abi R'si yok Eren'in. Eren topukla. W fullüyor çocuğu.
Aynen. Abi çok ayıp. Ne diyorsun?
<laughs>
Ağzımdan fırlıyor.
<laughs>
Destekliyor adam.
<laughs>
Lan nerede benim şey?
<laughs> Senin blue orada kanka.
Oğlum 3-1-7 Yasuo ne?
Lan R'yi aç artık Eren.
Ya ben dinler miyim ya 3-7 falan?
Kanka yuh. 1050 mi? 1050 gold mu?
Abi.
Abi seni ham yaptılar abi.
Beni ham yaptılar abi. Ben ya abi bak çok arada kalıyorum.
<clears throat>
Ben post yapıyorlar beni.
Benim ulti neden işlemedi?
Sizlere.
Ben çok öldüm oğlum.
Hayatımda oynadığım en kötü Yasuo VS'sini attım az önce.
5.
Demiş bu arada pardon. Beleş asist aldım. Haha.
<laughs> Kaçışa bak amına, çok tatlı.
<laughs> Ha ben çok öldüm ya.
Tava bassana Eren be.
Acayip öldüm.
<laughs> Eren girme ya. Bak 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 yine W. Bak.
Abi bu Sett For Win'in bir mide inme vakti gelmiş ya.
Diyordum da yok.
<laughs>
Ah.
Oldum yerde ben.
Fiddlesticks gitsin ya.
Ya güzel denedi de olmadı bu ya.
Lan ne oluyor?
Oğlum o bende nasıl kaldı?
Ne bileyim abi.
Ben kanka buna girdim. <laughs>
Kanka Eren flash QW yap.
Ben
Olmazsa şey tamam girme.
Mundo dişi bastı kanka.
Ha.
Oley be, yine Lux main.
Eren. <gasps>
Kanka stun yediğim için tutamam.
Evet.
Abi.
Tutamam ama.
Kırdı amının W.
Ya ananın. Aa!
<laughs> Abi yapma.
Abi. Abi.
Abi.
Abi.
Burada var ya Blitzcrank bir şey.
Bayağı.
Peki bir şey diyeceğim. Tim ne yapıyor?
Oğlum.
Nasıl?
Ölme ne?
Dur bir dakika bir dakika. Senin yorumlarını alalım. Burçe ne yapıyorsun?
Ben dinleniyorum.
Çalıda mı?
Çok iyi.
Evet, taşımaktan çok yoruldum bu maçları artık.
Bu kim lan? Bana niye arkadaş isteği atıyor?
Dedim ki biraz dinleneyim.
He.
Abi ya.
Dur şöyle bir şey yapalım bakalım. Belki basarlar hepsine.
Ben de Burçak'la beraber dinlenmek istiyorum.
Yapamadım.
Olur mu?
Hadi git sen de dinlen.
Aa atamadım. Ben gidiyorum. <laughs> Ya salla da uç.
Terbiyesiz.
Aa, ne oluyor?
Adamı ortada kattım ya.
Attım.
Oo. Neydi?
Boşu kesmiştim. Öyle miydi?
Abi,
Allah, interneti bir açtım. Bütün kızlar yazmış he.
Abi.
Allah Allah.
Ha, hepsi de yan hesabı.
Ortalık çok karmaşık biliyor musun?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Bu ne ya?
Olay olsa da şey yapsak diye geliyor ya.
Ya abi Fiddlesticks ultili Master Yi mi olur ya?
Yani
Burada bir şeyler olacak ama şimdi. Of.
çok var ya şu an var ya.
Ya bu a**ık neden sürekli W
Peki.
<laughs>
basıyor? Sinir oldu.
<laughs>
Abi son sözünü söyledi.
Of.
Bu artık niye sürekli W basıyor? Son sözü buydu.
Mükemmeldi ya.
Anlık bir sinir. Bağırış.
Bu maç oynanır ya.
Oynanır tabii.
Sett For Win var.
Geliyorum bir de.
Tabii lan Sett For Win Yasuo oynuyor abi.
Ya.
Hiç mi?
Lan tutma lan.
Abi. Abi kaçın oradan.
Nani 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 nani.
Aa helal ultisine basamadım. Helal size. Abi takım oynuyor ya yeni.
Vallahi güzel oynadık burayı.
Ben daha güzel oynayabilirim de.
Bugün çok hızlı geçti ya.
Lan lan ne oluyor lan?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oluyor abi?
Bu ne amına koyayım ya?
Aldım.
Helal lan.
Uy. Usta benim dodge'u gördün mü?
Set for Win var.
<laughs> Bir K aldım lan.
Çok.
4200 gold'um var. Abi var ya şu an 10 numara 5 yıldızım. Ejder alalım bari bir de gel. Eren.
Kanka aldırırlarsa.
Öldüler mi? Abi alırlar.
Abo.
Kaç abi. Kaç.
Ah be kral, çok enti çok enti.
Aa,
Ekko ultisine basamadın ama.
denedim. Yok, denedim de kanka olmadı be.
Enti ya.
Yani gerçekten kimseye yakışmaz be.
Aa.
Bir canı gördüm biliyor musun?
Evet 6 canlı, bir can değil de.
Ya anan
Neyi?
Amumu ultisi bastı. Kayle ultisi basamadım.
Ben.
Yok.
Ya <laughs> ne yapıyorsun Burçe?
Klavyelerinize iyi davranın arkadaşlar.
Abi yeni maç.
Pahalılar.
FF vermeyelim, no no.
Kanka direkt tamam.
Aa, ping tuttum. Ha, tamam düzeldi.
<laughs>
Ya! Master.
Hop.
Yaptım sporu. Hadi oğlum. Helal.
Chopper'a ulti bas.
Star Warwick kanka mükemmel değil mi?
Uçan Warwick, uçan Warwick.
Usta çaldım bir tık ama pardon.
Yeter artık yeter.
Ya sorun yok. Sorun yok.
Adam sadece Q bastı mükemmel. Geldim ona.
Var ya burayı da şiir gibi oynadım var ya.
Ya abi.
Öyle bir güzel zamanda ulti bastım ki Kayle ultisi. Yasuo ultisi de yemedim. Yar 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 yar. Gelirse bir daha savaş. Oy. Ne yapıyorsun usta? Savaşırız bu arada. Savaşırız bu arada. Savaşırız bu arada savaş isterlerse.
<laughs> Kanka asla. <laughs> <laughs>
Gördüm. Ay lan ne oldu?
Aynı oluyor.
Lan yolu kapattı.
Kanka kalkan yayı olmasa kesmiştim. Ya da ultim
<laughs> Yeah boy.
falan bir şey.
Ya ananı elimden alıyor adam beni.
Ya
Kızlar bizden daha terbiyesiz.
Özür dileriz.
Vallahi ya.
Çok özür dileriz.
Affettik.
Abi,
Niyetimiz kesinlikle küfür etmek ve terbiyesiz olmak değildi.
abi ben affetmiyorum ya. Çok küfür ediyorum.
Ben de.
Öyle vurulmaz ama.
Abi şey cidden.
Ya vura vurur gibi vurmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Abi. Son anda tuttuk diyebilir miyiz?
Abi
bütün amacı şeyim var.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Pentasal, pentasal, pentasal. Ananı
helal.
Uy.
<laughs> Aa, bir de video çekiyordum.
Sen ne yaptın lan? Penta mı attın?
Penta attım.
Sağ dediğin adam.
Yapıyor ya adam bu sporu. Ege sonra. İyi.
Bitir, bitir, bitir. Chopper'a bitir. Bitir, bitir, bitir. Allah.
Yani benim biliyorsun hemen öldüm zaten. Çok iyi abi. Helal. Hadi. Helal. Gelir. Kaçtı ya.
Kanka bitirmemiz lazım bir an önce. Bu oyun lose olabilir.
Arkadaşlar yardım edecek misiniz?
Abi alıyor.
Polisi mi arayayım?
Çalmaya çalış bari ise.
Onlar bana kalsa bitirdim.
Almayı.
Helal. Helal lan.
Helal ya. Helal harbiden.
Adam ya.
Kanka onu.
Eren master yokken çök çök. Master yok, çök.
Geldim geldim.
Çök.
Adem gruba baksana bir kanka.
Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Bugün de Yasuo'yla 1v5 penta attık. Çok iyiydi. Onu klip olarak da atabilirim bilmiyorum. Hasarları da şu şekilde göstereyim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.